Tatlı Kardeşler kanalımıza hoş geldiniz. Ay ne kadar tatlılar. Zümra göster bakayım. Ay. Kaç tane kedi yavrusu var?
Üç.
Üç mü, emin misin?
Eminim.
Bence bir tane daha var.
Bir, iki, üç, dört.
Evet, dört tane kedi yavrusu var.
Dört. Bunu sıkmadan alıyoruz ki canı acımasın.
Çok. Zümra çok tatlılar.
Ay, şunu kavga etmesinler.
Merhaba, merhaba. Merhaba, çok tatlısınız siz.
Hmm.
Bak annesi de burada.
Lali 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 ge do di tu.
Annesinin adı neydi Zümra?
Üç renkli.
Üç renkli mi? Fındık değil miydi?
Fındık.
Fındık. Merhaba Fındık.
Hmm.
Yavruların adını da koyalım hadi. Ne ismi koyalım?
Ee, bu bu minik yavru ismi olsun.
Hı.
Ay, bırakayım.
Merhaba minik yavru.
Ay, sana geldiler. Hoppala.
Beni sevdiler değil mi? Zümra?
Senin üstünü parçalayabilirler.
Onun adı ne olsun?
Bunun adı da Fındık.
Fındık mı? Annesinin adı Fındık ama. O da Fıstık olsun.
Anne.
Ya da Pamuk, Pamuk, Pamuk.
Hayır. Tamam.
Pamuk gibi. Merhaba Pamuk. Senin adın artık Pamuk. Oy oy oy.
Anne.
Hı.
Ee, bu senin üstünü e, ısırıp yiyebilir.
Evet, senin üstünü böyle tırmalayabilir. Musab sen ne yapıyorsun orada?
Hayır. Bunlar tırmal, tırmalamıyor.
<laughs>
Fındığım benim.
Fındığım benim. Pamuk da onun adı Pamuk.
Hayır benim.
Ya Pamuk koydum ya. Ya.
Bu benim fındığım.
Ah.
Benim fındığım bu.
Tipe bak ya.
Ben yok. Nereye? Nereye? Nereye?
Hadi sen de al Musab bir tane kucağına oğlum.
Nereye? Oraya olmaz. Oraya olmaz.
Hadi bir tane de Musab'ın kucağına ver.
Tamam. Dur bir su, su, sunu vereyim. Al mısın?
Hii, aferin ablasına. Ver, ver hadi.
Sıkma. Sıkma. Sıkma ama. Tamam mı?
Ve pamuğu aldı. Hii, pamuğu mu aldın sen eline?
Ver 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 ver. Can acıyor. Ay. Kaçma, nereye gidiyorsun? Çalışma yapıyorlar şurada.
Oyun oynuyorlar.
Evet. Sekiz ayı dokuz ay. İşte buradayız.
Ay ne kadar tatlılar. Üçünü de kucağına aldın.
T T T T acı.
Ay Zümra.
T T T Hadi. Hey. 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 Anne! Sana deliyorlar bak. Bak bak. Bak bak buralarda dezmeyin.
Evet, beni sevdiler.
Buralara dezmeyin, dezmeyin. Buralarda dezmeyin. Anne.
<laughs> Öpücük at, öpücük.
Gitti bir kuluzu.
Abu.
Bir tanesini daha getireyim.
Üşümüş kediler ya.
Biraz burada ısınsınlar. Ben de montumu çıkartayım.
O saçlar ne kız öyle?
Heh, çıkart. Ay elbisen de çok güzel.
Kız o kıyafet ne öyle?
Benim küçüklük elbisem o.
Aman aman aman.
Sen de çıkart.
Hı.
<laughs>
Çıkartayım tontişi.
Çıkarayım.
İşte ben tutayım.
Şunu da ben tutayım.
İsim koydu onlara.
Neymiş isimleri?
Hadi say.
Üç tane.
İsimleri ne?
Boncuk, tontiş ve ay başı kedi.
Ne?
Bizimleri de Ay montumu yere koyayım da.
Ama orada çok kötü oldu.
Neyse. Şuraya koyayım bari.
Heh, tamam.
Kucağına geliyorlar.
<laughs>
Dersin dersin ya dersin dersin. En küçük cıvıt.
Bu
Pek tatlı olsun bunlar da.
Hey, ben bunlardan ayrılamam ki, çok tatlılar ya.
Hmm, ayrılamaz mısın?
Ay bana diyor bunlar.
Aa, beni seviyor bu.
Seni mi seviyor?
Evet.
<laughs> Sen de onu sev.
Beni seviyor.
Hadi sen de ona isim koy.
Çok hoş.
Tontiş.
Beni çok
Tontiş. Senin tontişin.
Ben sen. Ben de. Ben bakacağım.
Tatlım. Kucağına koyalım, senin kucağında dursun. Sev şöyle bak, kaşı buralarını böyle.
Musab.
Bak çok hoşlarına gider.
Kedi daha demin sana mı baktı?
Evet, bana bak.
Kucağına koy, kaşı. Boynunu kaşı, sev.
Yine sana bakıyor.
Evet.
<laughs>
Şu kedi çok güzel duruyor Afsanım. Sadece kediyi çeksene.
Evet.
Evet, o en tatlıları o. Şu da çok güzelmiş.
Evet.
Bu da çok güzel.
Ay.
O da güzel.
Bu da bak.
Ya bu biraz bir tane bunun e, bu biraz daha garip gibi.
Evet.
Evet. Benim yanımda dursun ya.
Aa, en tatlısı o Zümra. O çok güzel.
Evet. En tatlısı bu.
Aa, bu bana da
Bu, bu yürürken bile oturuyor.
Bundan sonra bunları sahiplendirelim.
Ay, bunlar beni çok seviyor.
Evet, seni çok sevdiler.
Bu da beni çok seviyor.
Zümra seni çok sevdiler.
Şu, şu siyah kedi bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Ne yapmaya çalışıyor acaba?
Koltuğu yırtmaya çalışıyor.
Bu koltuğu yutmasın. Emine anneannesi çok kızar.
Hey, parmağını yalımasana. Dediler her yerini yalıyor. Ay bu benim çok güzel bence.
Bir kedim var uyur benle, paradan çok aşk var bende yüreğimde. Biraz çayım var gel iç benle, bir kedim var uyur benle, nasıl desem kalsam ben de yüreğinde.
Her şey çok güzel. Bu benim pıştım. Bu benim pıştım.